Eğer gerçekten hayatına bir şey çekmek istiyorsan bunu tamamen yüzeysel olarak değil de biraz derinlemesine inersen aslında çekim yasasının nasıl çalıştığını biraz daha iyi kavrayabilirsin. Çekim yasasında bize öğretilen genelde otur, düşün, hayal et ve hisset. Aslında olay tamamen bundan ibaret değil. Önce ne istediğini belirlemen gerekiyor. Bu isteğin gerçekten kalpten olması gerekiyor. Eğer ne istediğini bilmiyorsan küçük bir alıştırma biliyorum. Mesela düşün ki sana bir piyango bileti çıktı veya çok yüklü bir para geldi, evini aldın, arabanı aldın. İhtiyacın olan her şeyini aldın ve heyecanın yatıştı. Bir sabah uyandın ve ne yapmak isterdin? Hayatında ne yapmak isterdin? Her şeye sahipmişsin gibi istemek. Zaten ilk büyük adım burada başlıyor. Diğeri ise minnettarlık. Hayatında sahip olduğun her şey için, evin, işin ve ilişkilerin için memnuniyet duyman gerekiyor. Sen memnun olduğun sürece hayat da sana memnun olabileceğin şeyleri geri gönderiyor. Çekim yasası burada çok güzel iki büyük adımla devam ediyor. Ama asıl en önemli püf nokta bizim karşıt niyetlerimiz. Eğer bilinçaltında en ufak bir karşıt niyet varsa çekim yasası maalesef sistemine göre işlemiyor. Yani karşıt niyetlerden kastım bize 0'dan 7 yaşımıza kadar ailemizden veya herhangi bir yerden bilinçaltımıza inançlar yerleştirildi. Bu inançlar aslında bizim bilinç dışımızda olan ve bize öğretilen. Mesela düşünün ki bir şeyden aslında korkmayacaksınız ama size bu öyle öğretildiği için bundan korkuyorsunuz ya da örnek veriyorum para elinizin kiri diye öğretildi veya para size gelirse sizin bozulacağınızı düşünüldü ve siz de buna inandınız. Bu aslında sizin bilinçaltınızda yatan bir karşıt niyet. Çekim yasasını uygulamadan önce tamamen arınmanız gerekiyor. Karşıt niyetlerinizden, çocukluğunuzdan, iş yerlerinizden, ilişkilerinizden, size öğretilen bütün inançlardan arınmanız gerekiyor. Tamamen sahipmişsiniz gibi bunu yaşamanız, hissetmeniz çekim yasasını %100 çalıştırıyor. Deneyin, pişman olmayacaksınız. Sevgiyle kal.